Hepinize merhaba arkadaşlar. SERO Futbol kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber futbolcularınızı nasıl daha faydalı bir şekilde kullanabilirsiniz, bunun hakkında konuşacağım. Yararlı bir video olacağını düşünüyorum. Bundan sonra bunlara dikkat edebilirsiniz. Bugün de okula gitmedim. Arkadaşlar hastayım. Hafif hastalığım var. Burnum falan çok kötü akıyor. Zaten sesimden de bellidir. Arkadaşlar şimdi oyuncularınızı nasıl daha efektif bir şekilde kullanabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar eleştirileri gördüğüm anda şöyle eleştiriler yapılıyor mesela. Mesela atıyorum bende Messi var, diyor ki adam Messi'yi oyun içinde, abi oyun içinde adam yok gibi diyor. Yani ben Messi'yi sevmedim, iş yapmıyor diyor mesela. Hiç beğenmedim diyor mesela. Şimdi arkadaşlar bu tamamen Messi'yi nasıl kullandığınızla alakalı bir şey. Yani siz Messi'yi sadece sağa sola pas dağıtmak için veya önü boşken gidip şut atmak için kullanırsanız o oyuncudan tam %100 verimini alamazsınız. Arkadaşlar Messi eğer sizde varsa zaten Messi'nin en önemli şeylerinden bir tanesi gördüğünüz gibi top sürme özelliği. Hani bu adamla zaten top süreceksiniz. Hani Messi'ye geldiğinde top direkt pas atmayın. Birazcık ayağınızda top tutun, biraz top sürün, ondan sonra pas atın veya şut çekin. Messi daha efektif kullanın. Yani Messi'nin zaten en iyi özelliklerinden bir tanesi top sürmesi. Hani bu oyuncuyla top sürmezseniz oyuncunun en iyi kısımlarından bir tanesi kullanmamış olursunuz maç içinde ve size daha az faydası dokunur yani Messi'nin. Ve oyunda arkadaşlar çift vuruş özelliğini kesinlikle öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Bu aynı şekilde 2021'de de böyleydi. Oyunda arkadaşlar Messi, Neymar ve Mbappe falan çok iyi çift vuruş yapabilen oyuncular arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde ve çok işe yarayan bir çalım. Arkadaşlar bunu YouTube'dan siz de çift vuruş nasıl yapılır gibi videolardan görebilirsiniz. Ve zaten zamanla olacak bir şeydir. Yani ilk başta yapamayacaksınız, ikinciye yapamayacaksınız. Bunu arkadaşlar zamanla zaten eliniz alıştıkça yapıp çok daha iyi, yani gol fırsatı bile yaratabilirsiniz arkadaşlar hiç yoktan bu çalım ile. Bunları yapmaya önem gösterin arkadaşlar. Onun dışında Messi ile mesela alıp bir çift vuruş yapıp bir plase vurursanız tabii ki oyuncu efektif kullanmış olursunuz. Ama mesela çift vuruş bilmiyorsunuz. Messi'yi sadece Messi olduğu için almışsınız. Ofansif orta sahada oynatıyorsunuz. Sağ sola sadece pas yapıyorsunuz. İşte kendisine boş alan gelirse şut çekiyorsunuz. Yani bunu normal bir oyuncu da yapar. Messi'nin Messi'nin arkadaşlar kendine özgün bir özelliği kalmaz. Hani bunu atıyorum hiç yoktan mesela Tadic de yapar, anladınız mı? Hani gidip sağa sola pas atar, boş gelince şut da çeker ama Messi ile Tadic'in bir farkı olmalı değil mi? İşte bu fark sizin oyuncuyu nasıl kullandığınızdan geçiyor arkadaşlar. Dediğim gibi Messi'yi bu şekilde kullanın veya örnek vermem gerekirse mesela sizde arkadaşlar kim var mesela? Trent Alexander-Arnold var, tamam mı? Bakın bu adamın normal kartı bu. Yüksekten pas 95. Tamam mı? Yüksekten pas 95 olan bir oyuncuyu mesela kadronuza aldınız abi. Burada duruyor. Yani siz gidip de ezberinizden dolayı mesela şurada gidip de işte ben beklerime defansif veriyorum deyip Arnold'a defansif verirseniz arkadaşlar Arnold'un en iyi özelliğini zaten yüksekten pasını ve orta açmasını kullanmamış olursunuz. Yani bu oyuncuyu siz kısmış olursunuz. Zaten adam orta uzmanı, sağ bek diye hani niye defansif veriyorsun? İşte defansif verirsen oyuncunun en iyi efektif özelliğini kaybetmiş olursun yani. Veya başka kim olabilir? Şimdi Mbappe mesela. Mbappe'yi zaten arkadaşlar çoğu kişi kullanabiliyor diye düşünüyorum. Hani kullanamayan varsa da mesela Mbappe'nin burada en iyi özelliği ne zaten gözünüze çarpan? Hız hızlanma değil mi? Şimdi hızlanma, iyi de top sürüyor, iyi de şut çekiyor. Şimdi Mbappe ile yapmanız gereken şey oyuncu kaçtığı anda oyuncuya böyle boşluklara doğru koşu atmanız. Zaten en iyi özelliklerinden biri koşu yapma abi Mbappe'nin. Yani çok hızlı koştuğu için abi boşluklara doğru koşu yapacaksınız. Yani aynı anda zaten top da sürmüş oluyorsunuz. Mesela Mbappe'nin çift vuruş özelliği de var bu arada. Mesela bir çift vuruş yapıp şut da çekebilirsiniz. Böyle tabii ki daha efektif kullanmış olursunuz. Yani Mbappe'yi sadece mesela kaçtığında pas atıp şut çekmek için kullanmayın. Mesela orada duruyorsa mesela hani oyuncunuz kaçmıyor diyelim Mbappe. Mesela alın Mbappe abi. Mesela bir çift vuruş yapın. Mesela tak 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 top sürün. Bir pas atın mesela. Hani öyle daha fazla efektif kullanmış olursunuz. Yani umarım anlatabilmişimdir. Mesela Ben Yedder. Mesela Ben Yedder'in arkadaşlar neyi çok iyi? Bitiriciliği çok iyi mesela. Onun dışında top sürmesi de çok iyi değil. Mesela 80-80. Ha, top kontrolü 77. İşte arkadaşlar bu şekilde olunca mesela oyuncunuzda ne yapacaksınız? Kesinlikle Mbappe gibi top sürmeyin. Yani bu adamı mesela Mbappe ile top sürdünüz, bu adam verdiniz. Bu adamdan da mesela Mbappe ile bir verkaç yapıp bu adamla şut çekin. Mesela bu adamı da böyle kullanın. Niye? Çünkü ofansif farkındalığı ve bitiriciliği yüksek. Hız zaten düşük. Yani hızlanma güzel ama evet hız düşük ama.
Mesela hızlı çık. Bu adamla Mbappe gibi böyle boşluklara doğru top sürüp çok şey yapamazsınız arkadaşlar. Alırlar. Yani Mbappe'nin en iyi özelliklerinden biri de bu zaten. Yani atıyorum başka hangi oyuncuyu bu şekilde kullanabilirsiniz? Mesela De Bruyne abi. De Bruyne'nin neleri çok iyi burada baktığınızda? Alçaktan pasları ve şut gücü değil mi? Mesela şut gücünün iyi olması ceza sahasının dışından güzel şutlar çıkarabilmenizi olanak sağlıyor. Ve pasların iyi olması da mesela bu adamı koyacaksın abi ofansif orta sahaya. Mesela şuraya koyacaksın. Abi buradan mesela kanatlara pas dağıtacaksın veya buradan şu Mbappe'ye doğru bile bir üçgen yapacaksın. Ve pasları çok iyi atar da yani. Yani De Bruyne'ün bu şekilde kullanacaksın abi. De Bruyne'e gidip mesela çok iyi mesela hemen işte Mbappe gibi top süreyim, işte çift vuruş yapayım gibi kullanmaya girerseniz oyuncunun iyi özelliklerinden kısmış olursunuz. Yani oyuncuyu tam efektif anlamda, yani iyi anlamda kullanamamış olursunuz. Dediğim gibi arkadaşlar bu aynı şekilde kimin için geçerli mesela? Erling Haaland. Mesela Erling Haaland'a baktığınızda bu adam neleri çok iyi abi? Fiziksel teması, işte bitiriciliği, ofansif farkındalığı. Hani bu adamla arkadaşlar gidip de top sürmeye mesela hani önünüz boşken hani yine sürersiniz. Onda sıkıntı yok. Ama Haaland'la gidip de mesela Mbappe gibi topu alıp böyle top sürmeye kalkışmayın. Açacaktır zaten ayağından. Haaland'ın işi bitiricilik. İşte orta kafa gol mesela. Çünkü fiziksel teması, işte zıplaması falan güzel olan bir oyuncu ve kafa da vurabiliyor. Haaland'ın işi bu arkadaşlar. Yani gidip de bu oyuncuyu Mbappe gibi kullanmaya kalkarsanız hüsrana tabii ki de iş yapmamış olur yani Haaland'ınız. Mesela Mendy abi. Mesela Mendy'nin iyi olan şey ne abi? Defansı ve hızlanması değil mi? Şimdi mesela siz Mendy'yi arkadaşlar mesela buraya koydunuz. Sol beke koydunuz. Mesela Mendy'yi arkadaşlar gidip mesela defansif verirseniz işte bak yapacağınız işlem bu. Çünkü bu adamın paslarına bakar mısınız? 70. Hani bu adamla zaten orta açmayın. Bu adam zaten arkadaşlar buraya kadar falan çok zor açılır. Yani sol açığa falan verkaçla falan açılır. Onun dışında zaten savunmacı bir bek olduğu için açılacağını zannetmiyorum. Açılmaz yani. Onun dışında ve de mesela kim olabilir? Adam mesela sol bek, hücumcu bektir mesela ama defansı hücumundan daha iyidir. Ona tabii ki de defansif vereceksin. Onun dışında kim olabilir ya?
Arkadaşlar umarım anlatabilmişimdir. Yani mesela Müller'le gidip de arkadaşlar top sürmeye kalkmayın. Müller'in işi zaten bitiricilik. Hani orada sahte koşucu zaten. Bunları da arkadaşlar sahte koşucu olduğu için mesela yanınıza mesela Mbappe'nin yanına bir Müller atarsınız veya Şujel'in yerine Müller atarsınız. Sahte koşucu arkadaşlar rakibin stoperlerini kendisine doğru çeker ve boş alanlar olur mesela. Mesela Ben Yedder'i stoper olarak düşünün. Müller'e doğru geliyor bu. Mbappe ne yapacak buradan? Mbappe bomboş kaldı. Mbappe şöyle tak diye gider içeri. Bu işe yarıyor arkadaşlar. Ki zaten Müller de kesinlikle bence alınması gereken ve kullanılması gereken oyunculardan bir tanesi arkadaşlar. Bu aynı şekilde bu arada FIFA Online 4 için de geçerli. Yani FIFA Online 4 için veya diğer online futbol oyunları için de geçerli arkadaşlar. Mesela Neymar'ın en iyi özelliklerinden birisi zaten top sürmesi. Ya bu adamla top süreceksin abi. Bu adamı böyle çok, nasıl diyeyim size? Hani bu adamı bitiriciliği de güzel gerçekten. Top süreceksin. Bu adamla top sürüp mesela bir plase vuracaksın diyeceğim ama falsosu 78 abi. İşte burada birazcık nereden vurduğunuza bakacak oyun yani. Mesela siz falsosu 78 biriyle mesela şuradan vurursanız, yani bu şurayı kale olarak düşünün, şu Ben Yedder'in olduğu kısmı. Mesela buradan vurursanız köşeye yollamayabilir yani. Ama 78 falso ile mesela şuralardan falan güzel bir vuruş atabilirsiniz ama şuradan atamazsınız. İşte fark burada ortaya çıkıyor. Yani iyi kötü vurur ama yani Neymar'ın özelliklerinden bir tanesini işte Neymar'ı bu şekilde efektif kullanırsınız. Top sürerek işte sağa sola mesela pas anlamında arkadaşlar çok da iyi değil ama iyi kötü pas atar. Hani pas atarsınız, top sürersiniz. Zaten çok iyi top sürüyorsunuz, Neymar'ı da iyi kullanırsınız yani. Çünkü en iyi özelliklerinden bir tanesi zaten bu. Hatta en iyi özelliği top sürmesi yani. Evet, bu şekilde arkadaşlar anlatacaklarım bu şekilde. Mesela Salah'ı ne için kullanırsınız abi? Salah'a bakar mısın? Hız 90, hızlanma 88. Top sürme de var. Yani bunu Mbappe gibi kullanacaksın yani. Alacaksın, top süreceksin. Boşluklara doğru koşu yapacaksın. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir size. Yani oyuncunun en iyi özelliklerine bakıp ona göre oynamaya çalışın. Mesela oyuncunun en iyi şeyi bitirişi ise mesela top sürmesi de çok iyi değilse bu adamla gidip top sürmeye veya herhangi bir şey yapmaya kalkışmayın arkadaşlar.
Veya Arnold'u gidip de defansifte kullanmayın mesela. Arnold'un en özelliği pas atması zaten, orta kesmesi. Bu oyuncuyu böyle kullanın yani. Evet arkadaşlar, zaten bunu ulan biz zaten bunu biliyoruz gibisinden yorum yapanlar da olabilir. Yani ben zaten bilmeyenlere anlatıyorum. Yani çünkü bunu gördüm arkadaşlar. Bunu diyeni gördüm. Abi Messi hiçbir işe yaramıyor ya. İşte diyeni falan gördüm. Ben de veya ben beğenmedim, iş yapmadım diyeni gördüm. O yüzden arkadaşlar bu videoyu çekme gereği duydum. Kanalda böyle bir videoda bulunmuş olsun. Yine iyi kötü bilmeyenler için hani daha belki daha iyi kullanmaya başlayacak yani oyuncusunu. Bu şekilde olabilir arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala işte abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Zaten günden güne arkadaşlar abonemiz artıyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Merak ettiğiniz bir şeyler varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Zaten bildiğim konu olursa yardım ederim yani. Kesinlikle. Hani biraz geç cevap verebilirim ama yani eninde sonunda cevap veririm yani. Evet arkadaşlar, tekrardan teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.